Batu orada buldu boşluğu. Zor pozisyon, vuruş. Kaleci Mustafa uzun oynadı. Hasan Filiz arkaya sarktı. Ters vuruş. Yükseldikçe, oyuncular yoruldukça zor oluyor. Bu arada Seyfullah vurdu kafayı dışı. İkili baraj karşısında vuruşu yaptı. Orada Mustafa çıkardı. Batuhan bıraktı Ünal'a. Ünal'ın vuruşu yine Mustafa çıkar. Çok iyi yere bıraktı orada Coşkun. Sonrasında Yanala. Şimdi Coşkun ayrıldı. Soner ölçtü, biçti. Dışarıya vurdu. Yerden gönderdi. Orada Coşkun direğe takıldı. Coşkun net fırsat. Coşkun sol tarafa bıraktı. Soner ve gol! Son Vuruş dışarıda. Volkan Düver Yatsan'da sarı kart gördü. Vuruş son anda. Bu arada Volkan değerlendiremedi, yerde kaldı. Coşkun ölçtü, biçti. Mustafa dikkatli ve gol. Şimdi Rıdvan bıraktı. Vuruş, gol! Şimdi vuruş, Agit. Uzun taç atışı, kafa, gol!